Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yine yaprak yapacağız arkadaşlar. Bahçemden topladığım çok güzel böyle incecik, tazecik yapraklarım var. Ben bunları daha önce de dolabıma koymuştum, salamura yapmıştım. Farklı farklı tarifleri sizlerle de paylaşmıştım. Ama bu kez salamura yapmayacağım. Derin dondurucuda saklamak için yapraklarımı hazırladım. Bu tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim. Asma yaprağı tariflerini yaparken arkadaşlar ilk önce yaprak kalitesini çok iyi seçmek gerekiyor. Ben bu yaprağımı bahçemden topladım. Çünkü çok ince ve damarsız, çok taze yapraklar ve yaprak dolması yaptığımızda da arkadaşlar çok kısa sürede pişecek ve böyle ağızda dağılan, helva gibi dağılan bir yaprak dolması olarak hazırlamış olacağız. Sizin de görmüş olduğunuz gibi yapraklarım çok taze, damarsız ve bir de dilimli değil. Dilimli yaprakları sarması da çok zor oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yapraklarım çok taze, dilimsiz ve tüm yaprak bunlar yani. Dondurucuda kışlık yaprağı saklamak aslında çok kolay, pratik bir tarif arkadaşlar. Hem de tuzdan arındırma işlemi yok, suda saatlerce bekleme işlemi yok. Hem hazırlanıp dolaba koyması çok kolay, pratik bir tarif. Hem de dolaptan çıkardıktan sonra sarma yaparken çok zamanınızı almadan çok pratik bir şekilde hemen birkaç suda yıkayıp hemen sarmamızı sarabiliriz bu yaptığım tarifle. Destelemiş olduğum yapraklarımı hemen alıyorum, destesini bozmadan şöyle bir derince leğenime bırakıyorum. Bu tarifimi sizler de çok kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki taze ve kaliteli güzel bir yaprak seçimini yapın önceden. Leğenime yerleştiriyorum. Derin bir leğene 4 sıra halinde yerleştirdim yaprak sıralarını, destelerini. Ve leğene aldığım yaprağımın üzerine kaynattığım suyu döküyorum. Yaprakların üzerine gelecek şekilde kaynar suyu dökelim. Bunda haşlama işlemi yapmıyorum. Yapraklarımızın boyuna çıkacak kadar kaynar suyu döküyorum. Bu yaprak tarifimi yaparken hiçbir şey kullanmıyorum kaynar sudan hariç. Sadece suyu kaynatıyorum ve yapraklarımın üzerine döküyorum. Tuz falan hiçbir şey kullanmıyorum arkadaşlar bu tarifte. Yapraklarımızın üzerini kapatıncaya kadar sıcak suyu döküyorum.
Ve kaynar suyu dökene kadar hemen sararmaya başlıyor zaten arkadaşlar. Fazla kaynar suda da tutmamak gerekiyor. Yapraklarımız çok kısa sürede hemen sararıverdi. Sıcak suda bekletme aşamasını bu yaprakların sertlik derecesine göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim yapraklarım çok çok taze olduğu için kaynar suda çok bekletmeyeceğim. Çünkü damarsız ve çok taze bir yaprak olduğu için. Şöyle altına da bir bakalım. Evet, her tarafı sarardı. Hemen çıkarıyorum. Kaynar sudan çıkarttıktan sonra kevgiri aldım. Eğer siz de yapraklarınızı bu tarifimde yapacaksanız arkadaşlar, yaprak destelerini leğene bırakırken çok kalın fazla yaprak almamanız gerekiyor. Çünkü aralarında yeşil yaprak kalmaması için az az desteleri leğene yerleştirip üzerine kaynar su dökebilirsiniz. Tekrar kevgirimi alıyorum. Son kalan yaprağımı da alıyorum. Yapraklarımın tamamını aynı işlemden geçiriyorum. Son yaprağımı da alıp hemen tekrar kaynar suya bırakıyorum. Bu yaprak tarifimi arkadaşlar damarlı yapraklar için, kalın yapraklar için geçerli olmayabilir. O yaprakları ya salamura yapacaksınız ya da kaynar suda kaynatmanız gerekiyor. Çok sert yaprakları bu şekilde bu tarifimle yaparsanız pişerken çok uzun süre pişmeyebilir, çok zamanınızı alabilir. Bu tarifim çok taze yapraklar için geçerli olabilir ama çok sert yapraklar için bu tarif biraz hafif olabilir. Çünkü sert yapraklar kaynar suda hemen yumuşamayabilir. Damarları sert kalır ve pişerken de sizi zorlar çünkü. Gördüğünüz gibi hemen sarardı kısa sürede. Yapraklarımı süzgeçte süzdürdükten sonra tepsiye aldım. Evet, suyunu tamamen süzdü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapraklarımı sıcak sudan çıkarttıktan sonra bir soğuk suya daldırıp çıkardım ve tekrar süzdürdüm arkadaşlar. Siz de eğer ki sıcak sudan çıkarıp bir soğuk suya bırakın, geri hemen çıkarın ve o şekilde yapraklar kendini daha toparlıyor ve tamamen böyle normal bir haline dönüşüyor. Yapraklarımız tamamen soğudu artık. Kişi sayısına göre buzdolabı poşetine yerleştiriyorum. Düzgün bir şekilde.
Bu aşamada tamamen soğumuş olması gerekiyor yapraklarımızın. Poşete sıcak koymayalım. Bir sarma yapacak miktarda olması gerekiyor. Her koyduğumuz poşet bir yemeklik olacak şekilde koyalım poşete. Bütün yapraklarımızı düzgün bir şekilde poşetliyorum. Bu tuzsuz yaprak tarifim arkadaşlar. Özellikle ben tansiyon problemi yaşayanlar için ve hamile bayanlar için çok ideal bir tarif. Çünkü salamura yapıldığı zaman tansiyon problemi olanlar ve hamile bayanların tuzlu yememeleri gerektiği için bu tarifim çok mükemmel bir tarif. Tuz oranı 0 olduğu için bu yaprak tarifimi hamile bayanların mutlaka denemeleri lazım. Yapraklarımızı poşetleme işlemini de tamamladıktan sonra arkadaşlar buzluğumuza düzgün bir şekilde yerleştirelim. Tekrar buz tuttuğu zaman yer değiştirme imkanı olmayacak çünkü yapraklarımızı nerede buzlukta nerede yer edinecekse, nereye yerleştirecekseniz oraya ilk etapta koymamız gerekiyor. Sonra buz tuttuğu için yer değiştirme imkanı olmayacak çünkü. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki bir başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket, bedeninizden de sağlığınız eksik olmasın arkadaşlar. Bir başka tariflerimde görüşmek dileğiyle.